Evet, <clears throat> değerli konuklar, Koç Üniversitesi VEKAM ve Başkent Üniversitesi İşbirliği ile gerçekleştirilen Ankara'da İz Bırakan Mimarlar Projesi'nin ikinci panelini bugün gerçekleştiriyoruz. E, Mart ayında e, yine bir panel yapmıştık. Rahmi Bediz ve Demirtaş Kamçılı işlemiştik. Bugün yine çok önemli iki mimarı ele alacağız bu toplantıda. Vedat Dalokay ve Nejat Tekelioğlu. E, panelimize geçmeden önce Koç Üniversitesi VEKAM Direktörü Sayın Profesör Doktor Filiz Yenişehirlioğlu'nu davet etmek istiyorum. E, açılış konuşmasını yapmak için buyurun hocam.
Bir dakika. <clears throat> Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Gerçekten e, bu e, yıl başlatmış olduğumuz e, Başkent Üniversitesi Mimarlık e, Bölümü ile beraber e, Sayın Nuray Bayraktar ve diğer e, arkadaşlar ve aynı zamanda e, Elvan Hanım'ın da danışmanlığında bu yeni konferans serileri e, farklı bir araştırma alanı oluşturdu Ankara için diye düşünüyorum. Ee, özellikle e, günümüz e, mimarlarının e, yaptıkları e, işler çok çabuk kayboluyor, yıkılıyor, dönüşüme giriyor, e, belgeler kayboluyor. E, böylece e, ilk toplantımızda da e, gördüğümüz gibi ve e, çok e, gerçekten <laughs> değerli bilgilerin de ortaya çıktığı gibi şunu bundan sonra da takip edebileceğiz. Yeni bir genç nesil var. Bunlar yeni araştırmalarla bu günümüz mimarisini ve özellikle Ankara'daki her gün belki önünden geçtiğimiz ama farkında olmadığımız, olağan saydığımız, belki hiç önemsemediğimiz birçok yapının aslında nasıl ortaya çıktığını, hangi koşullarda ortaya çıktığını ve nasıl bir mimarlık tarihi yazımı oluşturabileceğini bize gösterecek. Onun için bu seminerler bizim için çok önemli. Bütün katkıda bulunanlara teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda tabii sizlere de VEKAM'a geldiğiniz için. Vaktiniz olursa arkada bizim Ankara Bağ Evi dediğimiz içerisinde on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başına geçişi gösteren bir sergilemeyle Ankara'daki Keçiören'deki bir bağ evinin kullanımı hakkında fikir verebilecek bir sergilememiz var. Onu da görmeniz iyi olabilir arzu ederseniz. Peki, çok teşekkürler.
Evet, Yenişehirlioğlu'na çok teşekkür ediyoruz konuşması için. Ee, hemen isterseniz e, oturumumuza geçelim. E, panel e, yöneticimiz Doçent Doktor Nuray Bayraktar. Nuray Hocam, sizi e, davet ediyorum Başkent Üniversitesi'nden. Ve ilk oturum konuşmacılarımız Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Abdi Güzer, Bilgi Üniversitesi'nden Zafer Akay ve e, Emir Elif Demirbaş Topçu olacak. Sizleri de e, davet ediyorum.
Evet, ben de burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, katılımcılarımıza, değerli katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, Filiz Hocam projeyi aslında e, çok iyi şekilde özetledi. Sadece birkaç bir şey söylemek isterim ben ek olarak. Ee, daha önce gerçekleştirdiğimiz bir projenin e, devamında ortaya çıkan e, bir fikir üzerinden şekillendi. E, Şöyle bir gönül borcu hissettik aslında. Yani Ankara'da e, birçok yapı, e, birçok mimar, isimleri bir kısmının biliniyor, bir kısmı bilinmiyor. E, bir görsel arşiv var. E, bunların hakikaten belgelenmesi gerekiyor e, ve genç kuşaklar tarafından da biliniyor olması gerekiyor. E, bunun üzerine şekillenen bir proje. Bugün ikincisini gerçekleştiriyoruz. E, bu arada e, ben çok içtenlikle Filiz Hocama ve bütün VEKAM ekibine teşekkür ediyorum. E, bizi çok cesaretlendirdiler, ciddi bir olanak sağladılar. Bugün burada olmak bile e, son derece önemli. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben e, konuşmacılara söz vermeden önce e, aflarına sığınarak ve sizden de aslında bu anlamda bir e, destek bekleyerek e, çok kısaca iki isim üzerine birkaç bir şey söylemek istiyorum. Söyleyeceklerim mimarlıkları üzerine değil, çünkü buradaki e, konuşmalar e, mimarlıkları üzerine çok değerli katkılar yapacak, bunu biliyorum. Ben sadece insan olarak Vedat Dalokay, insan olarak Nejat Tekelioğlu, e, çünkü bir bütünü aslında ifade ediyor bu bugün burada konuşacaklarımız. Mimari anlamında ürettikleri e, aslında hayatla, dünyayla, e, sanatla kurdukları bağın da sonucu. Bir miktar bunlar üzerine çok kısa da olsa bir şeyler söylemek istiyorum. E, Vedat Dalokay üzerine söyleyeceklerim aslında kendimin hazırladığı bir e, bilgi e, kümesi değil. E, çok genç yaşta kaybetmekten sonra, kaybettiğimizden sonra Mimarlık Dergisi'nde yayınlanan bir yazı. E, otuz üçüncü sayı, çok güzel bir yazı. Ben burada kısaca özetleyeceğim ama ilgisi olan e, bütün okurlara öneririm. Çok başka bir Vedat Dalokay anlatıyor yazı çünkü.
on Kasım bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan bir. Kendi tanımı ile Vedat Dalokay, beş çocuğu ve karısı ile, yani on dört ayağı ile toprağa basan bir baba. Öte yandan Türkiye'de öyle konular var ki Dalokay'dan söz etmeden ele alamazsınız. Alırsanız hem eksik hem de tatsız olur. Türkiye'de mimarların örgütlenmesi çabaları, Mimarlar Odası'nın tarihçesi, Türk belediyeciliğinin altmış yılı, yetmişli yılların yenilikçi, toplumcu belediyecilik hareketi, beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimleri, C H P'nin son dönemleri, on iki Eylül sonrasının siyasal örgütlenme girişimleri, Ankara'nın kent tarihçesi onsuz yazılamaz. Özel yüksekokullar deneyimi, Türkiye'de golf sporu ya da çağdaş İslam ibadet yapıları üzerine bir inceleme yapmak isteseniz, gene Dalokay'dan söz etmeniz, onun yaptıklarına ya da yapmak istediklerine değinmeniz gerekir. Dalokay yaşamının ilk yıllarını Kolo kitabında anlatır. Çocukluğunun önemli bir bölümü Süpürgeç Dağı'na yaslanmış, bağlar bahçeler arasında kurulu Pertek'te geçer. on iki yaşında babasız kalan Dalokay eğitimini Elazığ'da sürdürür ve bin dokuz yüz kırk üç yılında yüksek eğitim için çıkar doğduğu memleketinden. İstanbul'da hem tıp okulunu hem de İTÜ'yü kazanır. Mimarlığı doktorluğa yeğler. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bin dokuz yüz kırk dokuz yılında mezun olur. O dönem yıllığı onun karikatürleriyle doludur. Mezun olduktan sonra Ankara'ya gelir, P T T'de ve Bayındırlık Bakanlığı'nda bir süre çalışır. bin dokuz yüz elli bir yılında Fransa'ya gider, eğitiminin bitmesine az kala Eskişehir Porsuk Oteli yarışmasını kazanır, Türkiye'ye döner. bin dokuz yüz ellili yıllar Dalokay'ın bol yarışma ve ödüllü yıllarıdır. Meslek yaşamının daha ilk yılında bin dokuz yüz kırk dokuzda Etibank İstanbul Pavyonu yarışmasında aldığı üçüncülük ödülünü diğerleri izler. Eli boş çıkmadığı bunca yarışma arasında bir tanesi onun adını kamuoyu gündemine ilk kez sokacaktır. Birincilik aldığı Kocatepe Camii. Dalokay ve Tekelioğlu bin dokuz yüz elli yedi yılında Türkiye Devrim Diyanet Sitesi Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin açtırdığı yarışmayı kazanırlar, projeler yapılır, temel atılıp inşaat da normal seyrine oturur. Ancak proje alışılmış camilere benzememekte, farklı çizgiler taşımaktadır. Sonunda dernek bu projeden vazgeçer, atılan temeller dinamitlenerek sökülür.
bin dokuz yüz ellilerin başında Türk Yüksek Mimarlar Birliği'nin Ankara kesiminin örgütlenmesinde, ardından Mimarlar Odası'nın kuruluş çalışmalarında, odanın altmışlı ve yetmişli yıllarda sürdürdüğü önemli kampanyalarda ve mücadelelerde Vedat Dalokay hep vardır, her zaman da ön plandadır. Bu yirmi yıl boyunca vaktinin ve enerjisinin büyük bir bölümünü odada harcarken, mimar olarak da üretkenliğinden bir şey yitirmez. Yarışmalara girer, projeler yapar, yarışman veya müellif olarak kırkın üzerinde projeye imzasını atar. bin dokuz yüz altmışların sonunda C H P Ankara Örgütü, yüksek mühendis, mimar ve şehircilik uzmanı Vedat Dalokay'ı iftihar ve güven duyarak Ankara halkına belediye başkan adayı olarak sunar. Dalokay bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerine C H P adayı olarak katılır ve belediye başkanı olur. Mimarlık bir süre zorunlu olarak ikinci plana atılmıştır. Çok iyi ekipler kurar, çok önemli projeler kurgular, başlı başına bir inceleme konusu olacak kadar önemli yeni bir belediye yönetimi, yeni bir belediyecilik anlayışı oluşturur. seksenlerde aktif siyasetten çekilen Dalokay bir kez daha aktif mimarlığa hız verir. Gününü dolu dolu yaşamayı, baktığını adam gibi görmeyi, sözünü esirgememeyi, kısacası kendi olmayı sürdürür. Mesleki ilgisinde kentsel tasarım ölçeğine belirgin bir kayma gözlenir. Taksim Meydanı düzenlemesi, Ankara'daki parklar bu dönemin ürünleridir. bin dokuz yüz yirmi yedide başlayan yaşam öyküsü bin dokuz yüz doksanda olmasa olur bir kaza ile noktalanır. Sevdiklerini de beraberinde götürür. İki kitabı var Dalokay'ın, resim yapıyor, karikatür çiziyor, hayatın her alanına dokunuyor. Ee, birazdan birkaç, e, aslında eserini de belki sizinle paylaşma fırsatı olacak. Ee, ben hemen Nejat Tekelioğlu'na da geçmek istiyorum. Çünkü on yıl gibi bir süre birlikte üretiyorlar. Ee, Nejat Tekelioğlu'na ilişkin ne yazık ki hiçbir belge ve bilgi yok elimizde. Ee, ailesinden edindiğimiz bilgilerle aslında derledim ben bugün sizinle paylaşacağım bütün bu bilgiyi. Ee, Gökalp Tekelioğlu kardeşi ve Uğur Türe amcaoğlu ee, bir yazışma ve aslında telefonlaşma, mektuplaşma sonucunda bana aktardılar bu bilgileri. Ee, Nejat Tekelioğlu bin dokuz yüz otuz Silifke doğumlu, Tekeli köyü. İlk soyadı Türe, sonrasında Tekelioğlu soyadını almış. İlkokul eğitimini Mersifon'da tamamlamış. Son sınıfta bin dokuz yüz kırk bir yılında menenjit geçirmiş ve işitme yetisini tamamen kaybetmiş. bin dokuz yüz kırk altı yılında Gemlik Ortaokulu'nu, kırk dokuz yılında Gazi Lisesi'ni bitirmiş. bin dokuz yüz elli beş yılında Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık Bölümünden mezun olmuş.
Ortaokul, lise ve üniversite eğitimini hiç duymadan, çok zorluklarla ama hep başarılı bir şekilde, öyle ki el hareketiyle havada yazı yazarak ve arkadaşlarından notlar alarak tamamlamış. bin dokuz yüz altmış bir yılında evlenmiş, Bora ve Deniz adlı iki çocuğu var. Bugün buradalar. Tekrar hoş geldiniz diyorum ben her ikisine de. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Vedat Dalokay ile ofis ortağı olmuş. İlk ofisleri Mithat Paşa Caddesi'nde. bin dokuz yüz altmış sekiz yılına dek ortaklıkları devam etmiş. Kocatepe Camii projesinin bittiği dönem Demokrat Parti iktidarı dönemi ve Ayasofya Camii olsun tartışmaları sürmekte. Vedat Dalokay, Ayasofya'nın müze olarak kalmasını savunuyor ve dolayısıyla da iktidarla ciddi bir çatışma içerisinde. Sağ kesimden büyük bir tepki alıyor. altmış beş altmış altı yıllarında, e, kesin bir bilgi yok, Diyanet İşleri Başkanlığı Nejat Tekelioğlu'nu davet ediyor. Hiç duymadığı için Uğur Türe ile birlikte gidiyorlar. Uğur Türe tercüman. Kocatepe Camii projesinin devam etmesi için Vedat Dalokay'ı dışarıda tutması isteniyor Nejat Tekelioğlu'ndan. Kabul etmiyor, ayrılıyor. Ee, sonrasında zaten, e, dinamitlenerek proje iptal ediliyor. Ee, sonrasında ortaklık dağılıyor. Ee, başka bir süreç başlıyor Nejat Tekelioğlu'nun hayatında. Ee, kendi ofisinde sinemalı apartmanlar gündeme geliyor. Nergis ailesi için yapılmış projeler bunlar. Menekşe, Nergis, Kavaklıdere, Talip, Çankaya ve Mithat Paşa apartmanları ve sinemaları. Sinemalı apartmanlar. İlk akustik problemlerini çözmeye çalışan mimar Nejat Tekelioğlu. Sanatın her alanında çok başarılı bir isim. Resim, heykel yapıyor, edebiyatı çok güçlü, şiir yazıyor. Ne yazık ki elimizde hiçbir çalışması yok, projeleri yok, e, arşivi yok. Çok çalışkan, çok sert, aynı zamanda duygusal. Böyle tariflediler. E, her iki ismi de ben saygıyla anıyorum, öyle söyleyeyim. Bir e, Seçilcim şansımız var mı? Çok, evet, e, cami önündeki şu fotoğraf çok hoş tabii. Arkada da maketi galiba. Evet, geçebilir miyiz?
Galiba ilk çalışmalar. Doğru mu hocam? Kocatepe Camii'ne kadar. Evet, bir kitap daha var. Yelkenimizin, yelkenimizdeki rüzgarı çaldılar, yılmadık. Ee, Mustafa Dalokay armağan etti. Şöyle bir kitap. Böyle çok hoş. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Bu dosyayı e, Vedat Dalokay'ın kızı Belemir Dalokay paylaştı. Bir kez daha teşekkür ediyorum kendisine. Yıllık karikatürleri bunlar. Nejat Tekelioğlu'na ilişkin bu anlamda görsel yok ama e, bu fotoğrafı özellikle paylaşmak istedim. Galiba dönemi çok iyi aktaran <laughs> bir görünüm. Geçelim. Çalışma ofisleri, Uğur Türe ile birlikte çalıştıkları ofis. Evet, galiba son. Tamam, çok teşekkür ediyorum.